Abicim çekeceğiz.
Ben de erken çıktım, abi açmıştır diye adamlar gelene kadar oradan.
Ya bir sıkıntı var da bu metro çalışmasından dolayı da.
Teşekkür ederim.
Nasıl oldu olay? Neler yaşandı?
Akşam arkadaşlar, mahalledeki abiler yolda göç meydana geldiğini görmüş. Haber ve işte bize söylediler bina sakin olarak. Biz de yetkili arkadaşları aradık. Akşam geldiler. Önce metro çalışanlarından gelen oldu. Daha sonra belediyeden geldiler. Binayı onlar gelmeden önce zaten biz kendimiz tahliye ettik. Riskli olduğu için.
Aha. Ses falan duydunuz mu?
Ses duymadık. Yani yolda normal bundan bir 10 gün önce, 15 gün önce bir köstebek geçti alttan. O zaman epey bir sallantı oldu.
Ha.
Yani sallantı oldu derken yani öyle lambalarda falan bir oynama yok. Yani eşyalarda bir zarar yok ama o ses duyuldu.
Evde çatlak falan da yok değil mi eşlerine?
Yok, yeni oluşan herhangi bir çatlak yok.
Peki bundan birkaç gün önce, bir hafta önce falan bir arka sokakta patlama olmuştu. O gün de orada bir göçük meydana gelmişti herhalde, değil mi? Doğru hatırlıyoruz.
Doğru.
O zaman burada bir şey olmamıştı değil mi yine?
Yok, yoktu. Burada herhangi bir şey yoktu ama gürültü epey bir sağlam patlamıştı o zaman.
Peki
Belki onun da etkisi olabilir yani bilemiyoruz sonuçta. Yani mahalle komple şey oldu.
çok teşekkür ederiz.